Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine video çekeceğim. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Abuk subuk bir şey. En son göstereyim her şey. YouTuber olacağız. Zaten ben iyi bir YouTuber değilim şu an. Hmm. Tamam. Hangisini seçsem acaba? Hmm. Şunu seçeceğim. Ya da şunu mu? Tamam, bunu seçeyim. Kanalımız tabii ki de ne? Oyun Dünyası Y T. Evet, giriyoruz. İlerle. Evet. Sesini kapattım. Ee, çünkü telif yiyebiliriz. Hmm. Tamam. Tamam. Başlayalım. Nasıl bir şey? Hangisi trend? Köpekler, spor, müzik, teknoloji, yemek, seyahat, kitaplar. Oyundur yani. Ben oyun oyun trend. Başka ne olacak? Eğlence. Evet, eğlence de trend. Oyun mu eğlence mi? Oyun diyelim ya. Oyun. Ha, böyle böyle çekeceğiz. Evet, video çekiyoruz. Şey, bilgisayara bakın neler oynuyoruz. Kaç tane oyun oynuyoruz. İlk videomuz. Kediler var. Kedilere bakıyoruz. Evet. Dokununca şey oluyor. Kolay ya. Kolay gibi. İlk video bitti. Yayınla. Evet. Bu kadar hızlı yayınlanmıyor ama. Yuh ya. üç yüz elli yedi abone ne? Bir videoda üç yüz elli yedi abone. Tamam. Hmm, tamam yorum. Bu rezil gereksiz yorumu.
Tamam. Her, her videoda kontrol edeceğiz yani. Tamam, ne alacağız? Gelelim kamerayla ilgili şeyler alacağız sanırım. Bu ne? Tamam, alalım. Neymiş, çıkalım bakalım. Daha yeni öğreniyoruz. Tamam. Hiç öyle şey olmuyor bende. Neden? Adam ilk videoda üç yüz elli yedi abone kazandı. Tamam. Çekinmeyelim. Başlayalım o zaman bir tane daha. Oyun yaptık. Şimdi oyunla devam edelim. Yani. Hemen basayım. Şu üretim çabuk ne video falan var. İzlemeyelim şimdi. Evet, üç yüz yetmiş aboneyiz. Devam ediyoruz. Ondan, ondan, ondan. Para da kazan veriyor. iki ikiye sanırım. Evet, iki iki veriyor. Kolay gibi ya. Bir ikinci videoyu yapalım. Sonra şu altta soru işaret işte. Altta bir şeyler vardı. Ne onlar? Üretim çabuk. Ne yani? Anlamadım. Bu da ne çekiyor? Oturduğu yer konuşuyor. Oyun oynamıyor. Bir elini yukarı kaldırıyor. Bir indiriyor. Üç, abone de, ha, abone de kazanıyoruz video çekerken. üç yüz yetmiş iki ve bitti. üç yüz yetmiş iki idik, yayınlayalım. Kaç olacağız? Yok. bin abone olduk yani. Ne ara, ne oluyor anlamadım ki ben. Tamam. Kafamıza Minecraft. O aldık. bir milyon. Tamam. Böyle devam ediyor en son. Ne kadarmış acaba merak ettim. Oo. Bu oyun hızlı biter gibi ya. Bence hızlı biter. Bölüm ne yapacağım?
Şunu verelim bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Altı seviye. Biraz daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Bu kadar yeter. Çok bile verdik. Başla diyor. Günlük ödül varmış. Alalım. İyi, güzel. Tamam, ne diyor video? Tamam, bu muydu? Ne anlatıyorsun bana da? Paramın sonuna kadar mı harcayayım? Ne yapayım? Bu neymiş? Ha. Tamam, iyi. Ama hep böyle şey yapacaksan ha. Tamam. Ha, gittikçe para da artıyor. Oo, iyi. Tamam, seyahat. Tamam, iyi. Anladım yani. Biraz ol, biraz da olsa anladım. Şimdi oyun bir daha oyun şey yapalım videosu. İster miyim? Tabii ki değilim. Oo, videolar arttı. Uzun oldu. Böyle olmaz. Çok uzun oldu. Hadi. Bitmez ki bu. Video izlerim de şimdi. Video çekiyoruz. Video çekerken video izliyoruz. Kıyafet yapabiliyor muyuz kanalımıza özel? Şurada kıyafet yeri var da yapayım mı şimdi video? Neyse, üçüncü videoda otuz dakikalık oyun demek ki artıyor. Yani ne kadar çektikçe dakikasını arttırıyor. Arkada bin abone plaketini görüyorum. Evde bomboşmuş ya. Evde de hiçbir şey yok. Yok, bu olmuyor. Bu.
Daha ben şeyler yapacağım ya, tamam. Şuradan dedim. Ver. Ver parayı. Ver parayı. Ver parayı. Çok mu? Poster. Tamam yeter. Ha, post evi de şey yapıyoruz. Ne oldu? Ya reklam girmesin diye şeyler yapıyoruz. Okey, reklamı soktu ya. Heh, tamam. Geçtik hemen. Hemen. Bari bir şey verseydin, öyle soktun. Bir para mara verseydin oyunda. Evet, biraz daha devam edelim. on dakikalık video olsun. Evet. Bence burada bitirelim videoyu. Devamı serisi gelecek bu bunun bu oyunun. Ben biraz şey mi yapsam? Para toplayayım ben biraz. Biraz daha iyi olur. Çünkü böyle olmuyor. Bas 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 olmuyor. Biraz para vereyim kayda falan. Biraz daha hızlansın. Öyle yapalım. Şimdi videoyu bitiriyorum. Bir dahakine bir daha çekeriz. Bundan sonra bir daha çekeriz. Tamam. Aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Like çok önemli değil. Like'tan para kazanmıyorum. Sadece hangi oyunu sevdiğinizi anlıyorum. Abone olun ama. Abone olun. Çok az aboneniz. Bak iki video çektim. Bu üçüncüsü. Şuna bak ya. Bin abone olduk. Gerçek hayatta hiç öyle olmuyor ama. Benim kanal daha ilk aylık falan da değil. dört senedir. dört. Ama video atmadım işte. dört sene. Çok eski bir kanal yani. Yapsaydım şimdiye bir milyon olmuştuk. Uyduruyorum. dört milyon. Yani iki yüz elli bin olmuştuk o kesin. Ama atmadım. Neyse burada videoyu kapatalım. Adında dur vereyim şeyini. Oyunun. Evet, Vlogger Go Viral. Evet böyle yani. Bulur musunuz? Bulursunuz. Bakayım Play Store. Bulursunuz ya, oynamak isteyen zaten yorumlardan yazar. Tamam. Videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Tabi izlemediyseniz de ne diyeyim, görmeyeceksiniz bunu. Videoyu da burada kapatayım, uzatmayayım. Görüşürüz.